Efendim herkese yeni bir videodan Fransa'dan <laughs> Chateau del Kakoita <laughs> Rusça'ya geçtim bir anda. Efendim Rusya'nın Tolyatti şehrinden herkese merhabalar. Ablacığım teşekkür ediyorum kameralarımızın önünden geçtiğiniz için.
Tolyatti'nin köyündeyiz ya.
Aslında köyündeyiz.
Şatoda köy, şatoda köy var yani ya.
Aynen.
Köyde şato var.
Köye şato kurmuşlar. Oraya geldik değerli dostlar.
Köye şato kurmuşlar aynen.
Bugün sizlere orayı gezdireceğiz. Biz niye burada geziyoruz? Aslında bizim yolumuzun üstü, çünkü bir Türkiye'ye seyahat gerçekleştiriyoruz ve sağ olsun Aziz doksan bir e, bu geziyi gerçekleştiriyor.
Evet.
Onunla beraber ben de gidiyorum. Bu e, geziyi hem ölümsüzleştiriyoruz hem de güzel bir yol videosu çıkartıyoruz. O yüzden
Şatoya üniversitede kuracağız. Şatoya üniversitede kuracağız abi. Onu konuşacağız şimdi buranın sahibiyle.
Yekaterinburg Üniversitesi'ne, evet. Değerli dostlar, Türkiye videosu bu videodan muhtemelen daha önce, yani Türkiye'ye gidiş videomuz, yol videomuz daha önce bu videodan önce yayınlandı. O yüzden şuradan veyahut da videonun sonuna geldiğinizde videonun sonuna çıkacak yerden e, tıklayarak izleyebilirsiniz.
Şuradan izlesinler değil mi abi? Aynen. Aynen.
Gelin burayı hep beraber gezelim. Ciddi anlamda çok enteresan bir yer. Biz de merakla geldik ve hep beraber gezeceğiz.
Müthiş bir yer abi. Müthiş bir yer yemin ederim ya.
Daha biz de gezmedik. Açılışı yapıyoruz.
Aynen.
Beraber gezelim.
Hadi gittik abi.
Hadi. Evet Aziz'cim, sen okudun az çok. Neden burayı yapmışlar bu Allah'ın köyüne? Çünkü bu köy nerede kalıyor onu da söyleyelim arkadaşlar. Tolyatti aslında Samara, Samara Oblast'ına yakın bir yer.
Evet, evet abi.
Daha küçük bir şehir Samara'dan ve Samara'da Lada'ların yapıldığı yer. Aynı zamanda şu anda da Tolyatti'de aslında e, Kamaz'ın Avtogaz diye bir fabrika var. Lada'nın parçalarının üretildiği fabrika, fabrikalar var. Küçük bir şehir ve buraya böyle bir yer yapılmış. Ne? Ne amaçla?
Abi buranın çok ilginç bir hikayesi var. Nedir hikayesi?
Şöyle de çekeyim.
Buranın ismi Garibaldi Şatosu abi.
Evet.
Şimdi görenler diyecek ya burası çok tarihi bir yer. Kesin Sovyetler zamanında yapılmıştır falan fişman, öyle bir şey yok abi. Burayı Garibaldi adında gariban bir abimiz yaptırmış.
<laughs> Gariban be abi.
Ama kendisi çok da gariban değil aslında.
He.
Ee, businessman, iş adamı yani.
Evet.
Bu Garibaldi abimiz, tam ismi Garibaldi Arkadievich. Ee, bu Garibaldi abimiz Cem abi.
Adamın adı Garibaldi yani.
Evet, adamın adı Garibaldi abi. Adamın kendi ismi Garibaldi.
Hmm.
Çok hanımcı bir insan. Onu öncelikle ben bir söyleyeyim. Diyeceksin ki niye hanımcı bir insan? Bu bulunmuş olduğu köye yaptırmasının aslında çok derin bir anlamı var. Hanımı bu köylü çünkü. Aynen.
Hayda.
Bu net bilgiler bunlar. Doğru bilgiler.
Tam hanım köylü olmuş yani.
Tam hanım köylü aynen.
<laughs>
Garibaldi hanım köylünün yaptırmış olduğu şato.
Evet.
Ee, fakat hanımının olduğu yere yaptırıyor. Fakat burayı yaptırmasının ana amacı babasının ismi yerine yaptırıyor. Baba hayratı diyebiliriz yani biz buna.
Allah Allah.
Babasının hayrını yaptırmış, evet. Öyle diyorlar. Yani internetteki yazılar, e, yaptığımız araştırmalar. E, dünden beri Tolyatti'de bayağı bir insanla konuştuk biliyorsun. Tanıştık ettik. Çoğundan bilgi alışverişi yaptık. E, hepsi bu şekilde söyledi. İnternetten de biz yine bunu teyit ettik. Aynen bu şekilde. Babasının adına hanımının köyünde böyle bir şato yapıyor. Daha ilginç de bir şey söyleyeceğim. Devam edelim istersen şöyle.
Bu zamana kadar Tolyatti'yi haritada göster desen kimse gösteremezdi.
Evet.
Bu adam geldi bu şatoyu buraya yaptı abi.
Hı hı.
Bundan sonra burayı, burası turistik bir yer oldu. Japon'u, Çin'i, Avrupalısı, Amerika'dan geleni.
Sadece bu sadece bu Japonu için.
Tabii canım ya, vallahi diyorum ben sana.
Şey, sadece bu şato için yani.
Evet evet kesinlikle. Yani dünyanın her yerinden buraya akım akım, akın akın gelmeye baş.
Ben de biraz baktım, insanlar düğün falan da yapıyormuş buranın içinde.
Evet. Bayağı abi burada çok önemli fotosesyalar, yani fotoğraf çekimleri falan da yapıyorlar böyle düğün sonrası, düğün öncesi.
Evet.
Bakıyorsun turistler, muristler şu anda bayağı burada yani.
Çok enteresan, değişik bir şey.
Bu şelale de Dilek Şelalesi.
Şelale değil bu.
Şey, <laughs> fıskiye.
<laughs> Fıskiye.
<laughs> Türkçe unuttuk, pardon, özür dilerim, özür dilerim abi.
Adam şelale, adam şelale dedi ya.
Bu <laughs> Niagara Şelalesi.
Ne var içinde? Niagara Şelalesi.
Ya bak bak.
<laughs> Niagara Şelalesi. Abi burası da ee, bu fıskiyede Dilek fıskiyesi, öyle söyleyeyim ben size.
He, dilek fıskiyesi.
Tabii.
Para mı atıyorlar? Evet.
Bunun içerisinde her akşam gelip para atmak gerekiyormuş.
Ha, her akşam.
Bak görüyorsun akşamları özellikle saat sekiz kırk beşte diyorlar.
Öyle mi?
Öyle yani halka öyle söyledi.
sekiz kırk beşte toplamaya geliyoruz o zaman.
Aynen sekiz ellide de biz geliriz. <laughs> Mümkünse yol parasını çıkarırız.
Yalnız değerli arkadaşlar, bu, daha sonra göstereceğim biraz sonra, buranın arka tarafında da Volga Nehri akıyor. Ee, Volga Nehri'nin diğer bir adı, Türkçe adı İdil Nehri. Muhteşem bir güzellikte e, fotoğraf sunuyor sizlere. Mavi ile böyle şatonun birleşmesi gerçekten çok güzel duruyor.
Bir de şunu da söylemek istiyorum abi.
Söyle.
Şu arkamızda görmüş olduğunuz ana şato var ya.
Evet.
Burayı çok çok özel. Bir kısmını Avrupa'dan, bir kısmını Japonya'dan, bir kısmını Çin'den getirtmiş mimari. Bunu tabii yerlisi söyledi bize.
Evet. Şöyle biraz zoomlayayım.
Tabii Zoom'la mimarisi, e, mimarlar getirmiş. Çok ünlü mimarlar. E, o mimarlara yaptırmış burayı. Yani çok aslında derin ya. Hanım köylülükler hakikaten bu olsa gerek.
Evet Aziz'cim, bu kartalların anlamı nedir?
Abi bu kartalların anlamı dediğim gibi baba Garibaldi, gariban Garibaldi babasının adına burayı yaptırdığı için Garibaldi'nin babası da kartal beslermiş.
Aha.
Ee, babası da arasında böyle bir duygusal bir ilişki olduğu için her yere böyle kartal figürlerini yerleştirmiş. Görmüş olduğun gibi. Çok da güzel bir görüntü bence.
Evet.
Beşiktaşlılar aşağı şey yapsınlar, siyah beyaz yazsınlar.
Şurada da böyle bir tane heykel var. Koruyucu şövalye heykeli.
Adamlar uğraşmış, bayağı yapmış yani. Parayı gömmüşler buraya.
Abi dünyanın her yerinden getirmişler ya mimarlar yani. Garibaldi paraya acımamış, kıymış.
Hem de düşünsene bizim Türkiye'de Çorlu'ya böyle bir yer, Çorlu diyorum, Çorum'a böyle bir yer yaptırıyorlar.
Vallahi köy gibi köy burası ya bildiğin. Krişovka köyü.
Grişovka köyü.
Kurişovka pardon özür dilerim yanlış söyledim. Kurişovka köyü. Yalnız şuradaki detaylar gerçekten çok ilgi çekici Cem abi. Dinozorları görüyor musun abi? Harry Potter'daki Hogwarts şey gibi, şatosu gibi burası ya.
E, evet.
Vallahi diyorum sana.
Evet, her şeyden esinlenilmiş biraz sanki.
Baya baya abi. Aynen dediğin gibi. Bu arada zaten şeyin ee, Garibaldi'nin, Gariban Garibaldi abimizin vermiş olduğu bir röportajda en sevdiği film de Harry Potter filmi. Belki ona özenerekten mi acaba?
Öyle mi?
Tabii aynen. Ee, ona özenerekten de böyle bir şey yaptırmış olabilir diye düşünüyorum abi. Yine okuduğumuz bir kaynağa göre de e, dedim yani Garibaldi birkaç ülkeden böyle mimar getirtmiş, onlara yaptırmış. Malzemelerin hepsi de Rusya'dan yapılma değil. Mesela şu kapıyı e, Türkiye'den getirdi diye biliyorum ben. Öyle bir yazı okudum yani. Türkiye'den gelmiş bu kapı. Ama hangi ilden geldi net belli değil. İşlemeli işlemeli bak görüyorsun abi böyle yani hani.
İşte kapı, işte sapı.
Özel özel bir kapı yani. Aynen işte kapı işte sapı. Şurası biraz paslanmış, bunu galiba Rusya'dan aldı.
Şuradaki işçiliğe bak yalnız, cam. Camın üstünde bir şey böyle gözüküyor mu?
Evet.
Kamerada gözükmüyor galiba.
İçerisi gözüküyor mu acaba?
Çünkü gölgeye düşüyoruz.
Bakayım mı? Şey cam yok. Bak şuraları görüyor musun? Şuraları gösteriyor musun Cem abi mesela?
Bir saniye rengini açacağım.
Ha.
Heh, şimdi bir dakika. Şuradaki işçiliğe bakar mısınız? Camda, cam ve camın üstünde böyle ahşap.
Bambaşka bir şey abi ya.
Muhteşem.
Yani burada özel bir grup çalışması var gerçekten.
Evet. Aziz, şunları bellesene, taş mı şey mi? Dandik böyle kaplama mı?
Bunlar mı?
Evet.
Abi yok, bunlar taş. Bu Çin'den geldi bunların bir kısmı işte dediğim gibi. Ee, bir kısmı Avrupa'dan geldi. Hakiki taş yani. Ama kapı Türkiye'den geldi.
Taşmış evet. Şurası da minare kapısına benziyor.
Yani o kapıyı bilmiyorum ama şu kapı Türkiye'den geldi. Onu görmüştük abi.
Bak görüyor musun? Minare kapısına benziyor.
Evet. Bakın şöyle bir dokunalım, bir elleyelim mi? Evet. Evet, bu zamana kadar vermiş olduğumuz bilgilerin hepsi aslında kaynağı olan bilgiler. Fakat şöyle bir rivayet Tolyatti Hakkı'nın dilinde dolanıyor. Nedir bu rivayet Cem abi?
Nedir?
Bu rivayet şudur. Ee, Garibaldi buraya yaparken buraya gizli bir oda koymuş.
Öyle mi?
Mahzenine, evet, söylenenlere göre. Olası bir üçüncü Dünya Savaşı'na karşı e, kaçmak için. Yani buranın çok uzağına mı artık bilmiyorum.
Sığınmak.
Yani sığına, sığınacak, kaçacak bir yer koymuş.
Evet.
Ee, çok özel bir yer, kimse bunu bilmiyor. Hala bulabilen de yokmuş.
Ama söylenti.
Ama söylen bir rivayet tabii bu yani.
Ya bu kadar yeri yaptırıyorsa herhalde bir sığınak yaptırır, eşek değil yani.
Tabii. Evet.
Bakın herkes böyle fotoğraf çekiliyor, geliyor gidiyor.
Şuradaki detay çok iyi Aziz, bakar mısın? Bak şu kayış şöyle geliyor ya, bak.
Heh.
Şöyle kayış gidiyor.
Evet.
Öbür tarafta da bir kapı var.
Bununla ilgili bilgi okumadım.
Le- lejyon mu acaba bu?
Olabilir. Abi şuraya gelebilir misin? Şurada bir şey var. Garibaldi içinde mason diyorlar ama bilmiyorum yani ne kadar doğru değil. Forumlarda ben onu okudum. Ee, aslında şuna baktığınız zaman da biraz andırmıyor mu abi?
Evet ama soylu, soyluların kendi o zamanlar her soylunun veyahut da soylu ailenin kendi şeyleri, e, amblemleri oluyormuş.
Onlarınki de G harfi diye biliyorum ben. Ma Ha. Evet, çok ilginç.
E, bu da böyle bir amblem mi yapmış kendine?
İçeri giriş yapalım mı abi? Bilmiyorum, girebiliyor muyuz, giremiyor muyuz?
Bilmiyorum, bakalım. Evet Aziz, burada da her şey paraya dökülmüş. Çocuklar için midilli atları getiriliyor.
Ama giriş bedava buraya.
Evet, girişi bedava. Tabii içeri tam girilmiyor. Belirli bölümlere girebiliyorsun. Dışarısından fotoğraf çektirebiliyorsun vesaire.
İçeri işte girilmesinin, girilmemesinin sebebi bence o mahzenden olabilir abi. Yanlışlıkla bulmasınlar diye. Olabilir mi sence? Ne düşünüyorsun?
Bence olmaz. Bence pelt ederler burayı diye izin vermiyorlar.
Olabilir.
Özel düğünler, yemeklere kiralanıyor. Tabii özel bir sektöre geçti galiba burası, değil mi? Ya da
Evet, evet, evet. Ama bambaşka bir havası var. Yani binanın mimarisinden grup çalışmasının ne kadar iyi olduğu her yerinden belli oluyor abi. Ne kadar düzenli çalışmışlar görüyorsun değil mi?
evet. Evet Aziz, adam yapmış cidden, şu ışıklandırmalar bile dünya kadar paradır.
Evet, evet Cem abi. Yani.
Ve şöyle kamerayı çevirdiğimde muhteşem devasa bir alan var. Alanda da hepsi birbirinden güzel mimari çalışma. Ve şurada da binalar vardı fakat oraya bakmadım tabii.
Abi orada Garibaldi kahve satılıyor.
Garibaldi kahvesinde mi yapmışlar?
Aynen. Garip Garibaldi'nin bir de kahvesi var. Özel. Şimdi içeceğiz birazdan. Hemen yan tarafımızda bu arada Volga Nehri.
Evet, şimdi Volga Nehri'ne doğru gidiyoruz. Bugün ayın yedisi miydi? sekizi. Ve muhteşem bir soğuk var. Biz Yekaterinburg'da birkaç gün önce tişörtlerle dolaşıyorduk. Bugün itibariyle üstümde gördüğünüz gibi kırmızı mont, Aziz'in içinde polar, kot mont vesaire.
Evet.
Cidden çok soğuk.
Bu arada bir kısa düzeltme yapmak istiyorum. Şimdi Volga deyince aklıma geldi.
Evet.
Ee, şuydu aslında rivayet. Altta bir mahzen var ve bu mahzen Volga Nehri'ne çıkıyor.
Volga Nehri'ne çıkıyor.
Aynen.
Oradan da tekneyle kaçıyor mu?
Artık onu bilmiyorum artık nedir ama öyle bir e, rivayet var.
Ne yapıyor?
Buranın çok ünlü rivayetlerinden biridir bu. E, Garibaldi Şatosu'nun.
Evet değerli dostlar, İdil Nehri yani Volga Nehri çok uzun bir nehir ve bunun bir kısmını şu anda görüyorsunuz. Nehir dört bin kilometre yaklaşık ve yanlış hatırlamıyorsam Azak Denizi'ne dökülüyordu.
Evet, dünyanın en uzun nehirlerinden biri.
Evet, Sankt Petersburg tarafında Vaydal'da başlıyor. Kaynağı Vaydal'da ve Azak Denizi'ne doğru dökülüyor değerli dostlar. Burası da galiba en geniş bölümlerinden bir tarafı diye biliyorum.
Evet Cem abi.
Evet değerli dostlar, Aziz'le beraber Yekaterinburg'dan bin kilometre yol yaptık, buraya geldik ve bu şahane eseri hem size göstermek istedik hem de biz Aziz'le beraber fotoğraf çekilmek istedik burada profesyonel fotoğraf makinesiyle. O fotoğraflara hem benim hem de Aziz'in Instagram sayfasından ulaşıp bakabilirsiniz. Daha belki net fotoğraflar görürsünüz çünkü şu anda ışık tepede, güneş tepede olduğu için bazı yerler gölgede oluyor.
Instagram sayfamız çıkıyor mu şu alttan?
Alttan değil de açıklama kısmını ekleyeyim ben Instagram kısmı.
Açıklama, açıklama açık sana.
Aynen. Ya zaten Aziz doksan bir miydi seninki?
<laughs> Benimki Aziz doksan, rakamla bir bir bir.
Ha doksan, dokuz yüz on bir.
<laughs> dokuz yüz on bir.
<laughs> dokuz yüz on, Aziz dokuz yüz on bir. <laughs> Evet.
<laughs> Özel hatlar. <laughs> Evet.
Ee, girersiniz oradan bakarsınız. Aynı zamanda şimdi biz nereye gideceğiz Aziz buradan?
Buradan sonra Saratov'a gideceğiz.
Saratov'da bir gece kalacağız. Ardından
Ondan sonra süper bir yer, Vladikavkaz'a geçeceğiz.
Vladikavkaz'a geçeceğiz değerli dostlar. Ee, yaklaşık bin dört yüz kilometre hemen hemen değerli arkadaşlar.
O civarda, evet. Oradan sonra nereye geçiyoruz?
Baş koymuşum Türkiye yok lan ya, pardon <laughs> Tiflis'e ben bir anda ülke atladım.
Yok abi, Tiflis, Tiflis. <laughs> Tiflis'e geçiyoruz.
Tiflis'e geçeceğiz. Tiflis'ten de ülkemize geçeceğiz değerli dostlar. Tabii ülkemize geçeceğiz. Ülkemizde nereye geleceğiz? Önce Rize.
Memleketime, bizim memlekete gideceğiz. Trabzon, Rize.
Evet.
Ha.
Ee, Rize, Trabzon. Orada e, hangi dağa çıkacaktık?
Rize'de Türkiye'nin en yüksek rakımlı, en yüksek camisi Kıble Dağı Camii. Çıkışı çok korkunç bir yer. Oraya çıkacağız.
Evet.
Mutlaka izleyin.
Evet arkadaşlar, mutlaka izleyin. Ve o yüzden de değerli dostlar videoları takip etmek için benim kanalıma e, abone olabilirsiniz. Aziz'in kanalında eğitim üstüne, kendisi eğitim danışmanı. Aziz doksan bir yazarsanız YouTube'a onun kanalına da ulaşabilirsiniz diyorum. Ve şimdilik Tolyatti'den Gariban Garibaldi'nin şatosundan paka paka.
Gariban. Gariban Garibaldi'nin şatosundan hepinize paka paka.